Herkese günaydın değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Anneanneniz yine karşınıza geldi. Bugün ne yapıyorum ben? Toruncuklarıma krep yapacağım bu kahvaltıya bu sabah. Evet, onlar uyuyorlar daha. Irmak kalktı aslında. Telefonuyla oynuyor sanırım. Ama Kaan uyuyor. Göz kararınca ben krebi. Ona göre sütünü koyup sulandırıyorum. Bu yeterli mi? Biraz daha koyayım. Yarın da karıştırıp yaparım. Tamam. Neymiş bu? Bunu da alayım. Kaşığı orada unutmuşum yıkamayı. Yemek kaşığı. Ancak bu gider hepsi. Sütün. Bir miktar su da karıştırdım. Hepsi süt olması şart değil. Tuzumu doldurayım tuzla. Mutfakta tuz nemleniyor. Hayret edilecek. Aslında buralarda çok şey de yok ama bu kaşığı niye buraya koymuşum?
Doldurayım. Oldu. Oldu arkadaşlar, doldurdum. Bir taraftan da dizi açtım. Dizi izliyorum. Bir tane de yumurta kırayım. Ellerim bir. Kaşıkları da bir yıkayayım. Temiz onlar, tuz koyayım. <clears throat> Durlamam yeter. <clears throat> Topaçlarına güzelce gideyim. Irmağım çok seviyor krebi. <clears throat> 2 gün patates kızarttım kahvaltıya. <clears throat> Yumurta, patates. <clears throat> Reçelini, peynirini, biber kızarttım. Bugün de krep de olsun. Hep patates yemesinler. Evet. Ay sabahtan ne kadar sıcak, camı açtım ama hava mı sıkıntı. Irmak da diyor bana vantilatör alsana anneanne diyor. Vantilatör var yukarıda oğlumda, Ümit'te. Burası çok sıcak olmuyor diye. Önce kızımdaydı. Sonra ben yukarıdan eşyalarımı getirdim önce. <clears throat> Bir ara ev boşalttım, Ağrı'ya gidince benim eşyalarım. Kızın evine götürmüştüm o UFO'yu. Sonra bu evi alınca, taşınınca buraya getirmişler. Tabii o zaman Kaanlara da başka almıştım vantilatör.
Ama yukarıdaki evlere klima gerekiyor gerçekten. Yani üst kata çıkınca belki salona bir tane klima alırım. Hiç belli olmaz. Çocuklar geldiği zaman sıcakta. Sıcaklamasınlar. Ama çok da sıcak olmuyor yukarısı. Vantilatör idare ederiz. Değil mi? Tamam. Tuzuna bir baksın. İyi. Tuzu gerçekten iyi. Soğanı da koyayım. Taze soğan. O bir taraftan pişerken ben de bir taraftan çayımı koyayım. Ocağı da artık biraz sonra sileriz. Bugün akşama tavuk dünyası yapacağım. Onlara. Mantarı çıkarttım buzluktan, salıyor. Şu ocağımı bir sileyim. Akşam çok bacağım ağrıdı, silmemiştim. Bıraktım. Değerli takipçilerim. Çay da burada demlensin. Şimdi kaç dakika olmuş? 8 mi? Hı. Tam göremedim. Bir taraftan kreplerime başlayayım. Şimdi biraz koyu sanırım da. Çok az daha. Bu yeterli. Koyu olunca sert oluyor. Çok çabuk olursa artık şey yap. Un koyayım biraz fazla koyayım. Bakayım bakalım kıvamına. Şimdi neyle çeviriyorum ben bunu? Bununla.
Evet. Tava güzelce kızsın da yapıştırıyor yoksa. Yapıştırıyor. Haydi bismillahirrahmanirrahim. İnce olsun. Tamam. Çocuklar ellerini sildi sanırım onları. Ellerini sildikleri için yeni havlu çıkarmam lazım. Bakalım. Kızarmamış arkadaşlar. Evet değerli takipçilerim, sizler ne yapıyorsunuz? Ne işler yapıyorsunuz? Bu sıcaklarda. Evet, mecbur çalışan işe de gidiyor. Çalışmasan olmaz. Hep emekli olunca da çalıştık ya. Gerçekten devamlı. Ne sıcak ne soğuk etkilemeden hep işe gittik. Hep çalıştık. Yapacak bir şey yok. Çalışmak lazım. Sertmiş bu domates de. Nasıl iş bu böyle? Kesilmiyor sertlikten. Hayret edecek bir şey ya. Nasıl kesilmiyor vallahi. Akşam canlı açabildim. Açışım gelmedi. Yukarıda. Irmak ablası da arkadaşlarına gidiyor ya. Evde durmuyor fazla. O da burada arkadaşları akşam geliyor eve. Oturduğu binada arkadaşları var. Taşındıkları binada. O da onlara gidiyor. Ne yapsın? Açış da benimle canı sıkılıyor bu sefer. Anneye anneye demeye başlıyor. Babaannesi sarmıyor Açış'ı. Ya Irmak ablası olacak ya da Annesi olacak yanında. Onlar olmadan açoş olmuyor. Yaramaz açoş. Irmak arkadaşlarıyla buluşacakmış. Hemen ona kahvaltı hazırlayayım. Kaan daha biraz daha uyusun. Ondan sonra Kaan'ı da kaldırırım tabii ki. Uyusunlar. Bakayım bakalım. Krebimiz yanmasın. Ha, iyi tamam. Kıvamın normal olmuş. Koyu olunca iyi olmuyor. Doğruyorum salatalık pek. Kaan biraz yiyor da. Irmak pek de yemiyor. Şimdi ben doğrayayım da. Onlara yemediğimi ben yerim. Ne yapayım? Evet, tuzunu da atayım. Tamam, hazır. Krebimiz hazır mı? Hazır. Biraz daha pişsin. Atalım bakalım çöpleri. Bazı insanlar var mutfakta. Domates mi soyuyor kahvaltıya. Çöp orada duruyor, hiç ellenmiyor. Her defa başka tabak alıyorlar. Mutfak alıp başını gidiyor, bütün bulaşık arkana. Ama ben sevmem öyle. Diğerine gerçekten yıkarım onu. O tabağı yıkarım, diğerini ona soyarım. O zaman bulaşık da olmuyor. İyi oluyor. İnce olsun, çok koymayacağım. Kalın olmasın. Evet, değerli takipçiler. Şimdi orada kızarken ben ne yapayım ben? Biraz yatağımı toplayacağım. Şöyle çevireyim. Siz de Irmak'ın yatağını toplayayım da. Aa, bunu çarşaf getirmedim. Yorgan yıkayacağım. Onun için getirmedim. İnce olsun biraz diye. Kalın olmasın diye. Böyle koyayım şimdi.
Şunu da çevireyim de. İyi oldu. Sıkıştıralım. Bunlar bu yatak örtüsü çok toplanmıyor Allah'tan. Güzel. Şurada bakıyorum. Oo. Çok uzatmışım. Yeniden de şey yapayım. Aşağı inmiş. Değil mi? Oradan da çekelim. Olur, biter. Yükseltirim. Kreplerim hazırlanıyor. Tamam, bu arada da odayı toparlıyorum. Burada da mantar. Evet, mantar. Buzluğa atmıştım mantar. Buzluktan çıkarttım. Yani hafta içi nerede bulacağım mantarı? Bazen marketlerde oluyor, bazen olmuyor. Anca akşama yapacağım ya, anca sığar. Evet.
Canlıda bir tane çocuk var akşam. Ne diyor o ya? Çorap. Ten çorap, ten çorap. Ben ten çorabı çok seviyorum. Adı da erkek çocuğu adı ya. Tövbe tövbe. Ben diyor çoraba karşı takıntım var. Anlamadım gitti. Ne biçim iş? Sapık mıdır nedir ben anlamadım. En son çocuğum ne diyorsun sen dedim. Sen delirdin mi? Niye dedim bu çorabı ne yapacaksın sen? Çorabı. Tövbe yarabbim. Ama sapık insanlar pek çok var ya. Ne manada sapıklık yapacağını hiç anlayamıyorsun gerçekten. Anlayamıyorsun. Ortalığı sapıklar var. Bir de durmuş durma. Aa dedem, babaannem öldü, anneannem öldü, dedemi evlen. Annem babam baksın dedene dedim. Dedene bakıcı mı arıyorsun? Artık sinirlerim bozdu. Dedene dedim bakıcı mı arıyorsun dedim. Dedemin diyor 35 bin lira maaşı var. 100 olsa ne olur? Bu yaştan sonra millet bakıcılık mı yapacak? Tut bir tane bakıcı. Tutsun ailesi. Evet, çalışan insan dolu. Ondan sonra baksınlar. Ha, bedava dedelerini evlendirecekler. Bedava. Kadınlar aptaldı, enayiydi yani kadınlar. Herhalde kadınlar aptal gözüyle bakıyorlar yani. Yaşlılarına gelip bakacaklar. Ne kadar saçma. Kim baksın sen dedi. Annem babam bakacak. Bir yaştan sonra. Evlatları bakacak. 60'ından sonra azanın teneşir paklar. Öyle bir laf var ya. Evet. Bazen gerçekten çok saçmalıyor herkes ya. O eskidenmiş o. Eskiden milletin emekli maaşı yokmuş. Boğaz tokluğuna yaşlı da olsa gidip orada evlenip boğaz tokluğuna duruyormuş orada. Şimdi bu devirde öyle bir şey var mı? Kim yapar? Bir sürü şey var. İş ilanları var. Yaşlılara bakıcılık. Parayla 30-40 bin lira. Aa şeyler ne o? Yabancılar 600 dolar alıyor ayda. Evet, Türkler de 30, 40, 50'ye kadar çıkıyor maaş. Kim baksın bedava onun dedesine? Bakıcılık yapmaya gidecek. Şaşırmışlar kendilerini ya. İnsanlar. Aileleri bakmayacaklar evlatlar. He, bakıcı.
Ha, evlendirecek bakıcı. Aptal mı karşı taraf? Vereceksin bir daire. Bir daire verecek. Artı her ay ona maaşından 20 bin lira verecek. O zaman gelir. O adamla evlenir. Başka türlü niye evlensin? Aptal mı bunlar? O yaştan sonra niye kahrını çekecek? Zor durumda olan, evi olmayan, maaşı olmayan birileri varsa onlar gerçekten öyle. Bir arkadaşım vardı benim. Şöyle çalıştığımız yerde tanıştık. Bakıcılık yapıyordu o da bir teyzeye. Sonra memleketinden Almanyalı bir adam. Arkadaşım küçük herhalde 15 yaş araları var. Ama adam çok güzel lüks bir daire geçirdi üstüne. Artı onun harçlığı her şeyi ona ait. Evlendi. Daireyi de üstüne aldı. Aldı. Evet. Adam da ölünce Almanya'dan 2 tane maaşı var. Onlar da kalacak buna. Öyle bir şey oldu mu tabii ki durumu iyi olmayan gerçekten evlensin yani. Anlamadım. 35 bin lira maaşla onun dedesine kim gelir? Kim gelir? Para mı 35? Ya. Bir de yaşlılar cimri oluyor. O tür insanlara baştan alacaksın anlaşmalı. Dairesini, daire mi istiyorsun? Maaş mı? Esra gibi, Esra Karadeniz'de evlendi ya. O yaşlı adamla 5. evlendi. Ama onunla şey yaptı yani, anlaşmalı, sözleşmeli, imzalı. Her ay ona ne kadar para verecek imzalı. Öyle gitti. 6.'ya gitti aynı adam. İşte onun gibilerin durumu kötü yani. Emekli maaşı yok. Bir tek YouTube'dan çekiyor. YouTube'da nereye kadar izleniyor? Bir yerde YouTube'da izlenmiyor tabii ki. İzlenir, izlenir durur. Önemli olan kirada kadın ona belirli bir maaş kalsın. Kendi de herhalde Bağkur'unu ödemiyor. Onun gibileri. Tabii verecekler daireyi. Onunla yaşadığı sürece maaşını da verecek. O zaman o evlilik olur. Niye uğraşsın yani? Bakıyorum kadıncağız hem video çekiyor, oğlu da geliyor, fındık bahçesi var, bağ bahçe var. O adam da boğazlı. Adam 80 küsür yaşında ama o kadar şey ki oğlundan <laughs> genç duruyor gerçekten.
Adam boğazlı 3 öğün. Gör. Kadıncağız ter üstünde şapır şapır akıyor mutfakta, haldır haldır pişiriyor yani. Allah yardım etsin. Evet, bu yaştan sonra azıcık maaşın varsa otur evine, hiç kimseyle uğraşma benim gibi. Otur, o maaşın sana yeter. Az da olsa bana yetiyor. Kimsenin kahrını asla çekmem. Ben gençken evlilik yapmamışım. Şimdi mi yapacağım? Asla. Bu da güzelce kızardı. Şimdi bir tane iki tane daha şey yapayım. Birazcık daha cıvıtayım ben. Koyu koyu koyu. O kadar cıvıttım ama koyu oldu. Alta doğru koyuluyor. Evet değerli takipçilerim. Video 25 dakika oldu, uzun oldu. Evet, sizleri seviyorum. Videolarıma desteklerinizi bekliyorum. Gerçekten neden izlemiyorsunuz videoları? Benim takipçilerim hep çoğu küçük sanırım ya. Hep yaşları küçük öğrenci. Sağ olsunlar, beni çok seviyorlar. Ben de onları çok seviyorum. Ama bir videolarımı izlemeye üşeniyorlar. Evet, videolarıma desteklerinizi bekliyorum. Şimdilik sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın.